Say what you wanna say, I won't go back. If you wanna hit the road and let's go then Let's just go and see the world and just show them What it really means to live like golden Six, with it, two, drop. <laughs> tatlı dil yılanı deliğinden çıkarırmış ya he işte biz tatlı dil dönemini kapattık Herkes deliğinde kalsın Çıkanın kafasını ezerim <laughs>